Herkese merhaba arkadaşlar. Satranç45 kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 42. günü çekiyor olacağız. Size hemen <clears throat> oyunu başlatmaya basalım ve rakibimizi bekleyelim. Bakalım bugün neler olacak. Hemen E4'ümüzü oynayalım. Rakibimiz Amerika'dan. Fianchetto gelişimi yapıyor. Tamam. Güzel. Diğer atımızla çıkalım. Merkeze alalım. Atımızı açmazı aldı. Peki biz de buna vuralım. Tamam. Ne yapabiliriz? Filini verdi. Diğer filimizi çıkabiliriz. Buraya çıksak olmaz değil mi? Yo, olabilir mi? Şuraya çıkalım. Bunu mu sürecek? Bunu sürerse kaçarız. Bir okumuzu atalım. Gayet iyi. Ne yapabiliriz? Şimdi yavaş yavaş düşünelim. Vezir kanından bir saldırı mı yapsak acaba? Bunu sürsek, alsa, biz alsak olmuyor değil mi? Kalemizi geliştirelim. Açık hatta gelelim. Tamam. Bunu mu sürmek istiyor? Buraya kaçarsam bunu sürecek. Bir tane şunu oynayalım şuraya kaçmak için. Tekrar bağlanıyor diyor. Tüh, internet mi kötü? Yok, tamam. Bu fili kovmak isteyebiliriz. Şöyle. Tamam, gayet iyi. Tekrar gelmeli miyiz? Gelmemize gerek yok gibi sanki ama.
Şunu sürsek, alsa, alsak. Bu nasıl olur? Ama bunu sürerse ne yapacağız? Güzel olur gibi geldi bana sanki. Şöyle alırsak. Tamam. Şöyle yapalım. Vurabiliriz. Tamam, buna vuralım. Buna vursak böyle geliyor. Anladım. Buraya gelelim. Buna vurmak isteyelim. Şu an konum nasıl acaba? Ya buna vurmak istiyorum. Tamam. Vuramıyoruz. Ne yapabiliriz? Şöyle biz çaprazdan çıkmayalım hala. Kalemi gelebilirim buraya. Bunu sürdüğümde vuruyor. Ben vurabilirim. Vuramayacak şekle getirmeliyim. Tamam. <clears throat> Bunu sürmek istiyorum. Çünkü kalemi buradan çektim. Burada artık bir oyun kalmadı. Vezir kanadında. Piyonlar kilitledi orayı. <clears throat> Rakip bir oyun bulmaya çalışıyor galiba. Filimin önünü açmak istiyorum. Şunu sürebiliyoruz. Evet, şunu bir sürelim.
Tamam. Bunu almamıza izin vermiyor galiba. Şöyle yapabiliriz, değil mi? Bunu alabilirim. Bunu almalı mıyım? Bilemedim. Bunu biz bir alalım. Tamam. Buraya gelelim. Bir şah isteyelim. <clears throat> Bir şah çekmek isteyelim. Şu piyonu da almak isteyelim. Bunu alıyorum. Bunu kırıyor. Daha sonra bunu alabilirim. Kıramaz. Gibi. Değişmeli miyim acaba? Tamam, bunu bir değişelim. Bir tane şah çekelim. Bir tane daha şah çekelim. Vuralım. Piyonları eşitledik. <clears throat> Bunu alabiliriz. Evet. Daha sonra gelip bunu almak isteyebiliriz. Buraya gelip şah çekmek isteyecektir muhtemelen.
Bir tane bunu açabiliriz sanki. Evet, bir tane açalım, şuraya oynayalım. Bir şah çeksin bakalım. Çeksin bir şah. Şöyle biz de onu isteyelim. Tamam. Buraya oynayabilirim. Neden terk etti? Rakip terk etti. Niye? Allah Allah, rakiplerimiz neden bu kadar hızlı terk ediyor bilmiyorum. Bir oyun incelemesine bakalım. Kötü oynamadık. Bence. <clears throat> 73. Gayet kötü oynamışız. Oyun ortamız hele hele. 58. Evet, neler kaçırdık acaba bu kadar? Bunu aldıktan sonra bunu isteyebiliyor. O yüzden bunu oynamam gerekiyordu. Ya bu merkez piyonunu alabildiği... Evet. Bunu sürmeliymişim. Bunu alabiliyor rahatlıkla. Bu piyon boşta. Anladım. Evet. Ha. Bunu böyle bile alsa. Evet, ben bunu görmeliydim ya. Göremedik, neyse. Basit işlerin peşinde koşmuşuz o zaman biz birazcık daha. Tamam. Allah Allah. Her oynadığımız şüpheli hamle. Buraya çekmem gerektiğini söylüyor. Tamam. Bu daha kötü hamle. Evet. Böyle takas ettim, tamam. Değişmek istedim. Evet. Bundan sonrası basit. Ya bana basitti. Çünkü bunu aldığı anda buraya geldi. Ben şöyle bir hamle oynayacaktım. Hem bunu tutacaktım hem de saldıracaktım. Gibi. Ama rakip terk etti. Bugün de videomuz bu şekilde oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.